Bu bütçe bu denli büyük bir krizle mücadele etmeye yetmeyecek. Nesmut, sen hazinedar olarak nasıl para bulunacağını bilirsin.
En iyi yol her zaman vergileri arttırarak halktan para toplamaktır efendimiz.
Hayır. Bu ihtiyaç sahiplerini zora sokar. Bu ağır vergilerin ödenememe ihtimali de vardır. Para bulmak için daha iyi yöntemlerin olduğunu düşünüyorum.
Ekselansları Yüzarsif'e selam.
Allah'ın selamı üzerine olsun. Burada ne arıyorsun?
Pento ve Nesmunt'a da selam.
Selam sana İnarus.
Selam sana İnarus.
Efendim, dün Huremop Ankmahu'yu görmek için tapınağa gitti. Aralarında ne geçti bilmiyorum.
Ben Huremhop için fazla endişe etmiyorum. Güç peşinde koşabilir ama Amonhotep'e ihanet edecek kadar aptal değil. Kendisini bu kadar ucuza satacağını sanmıyorum.
Bugün de Ankmahu Kraliçe Ti'ye giderek size karşı harekete geçmesini istemiş efendim.
Onları bizzat gördün mü?
Hayır. Haberi Kraliçe Ti'nin nedimesi getirdi. Az önce de Kraliçe Ti Amonhotep'i görmeye gitti.
Hiç şüphesiz Ankmahu'nun isteklerini kraliçe oğluna iletecek.
Her şey mümkün. Ancak bunlar için fazla endişelenmeyin.
Benim ve Aposis'in başına gelenleri biliyorsunuz. Hepsi tapınağın entrikalarıydı.
Amon tapınağındaki rahiplerin hedeflerine ulaşmak için ellerinden geleni yapacaklarını biliyorum. Ancak benim de her şeye gücü yeten Rabbim var. Kendimi ona teslim ediyorum. Onlara da hak vermiyor diyelim. Kendilerini tehlikede görüyorlar. Varlıklarını sürdürebilmeleri için mücadele etmek zorundalar ancak bu savaşı bizim kazanacağımızdan hiç şüphem yok.
Ekselansları, Mısır Kralı Amon Hutep, Yuzarsif'le görüşmek istiyor.
Pekala, şimdi geliyorum. Her ne kadar Kraliçe Ti zehrini kusmuşsa da endişelenecek bir şey yok.
Bugün Ninefer Kiptah'ı gördüm. Size hala kin kusuyor.
Yüzarsif Hazretleri için bir şey mi dedi?
Evet. İntikam almak için fırsat kolladığını söyledi.
Ninefer Kiptah'ın tehlikeli biri olduğunu biliyorum ama endişelenecek hiçbir şey yok.
Ekselansları Yuzarsif huzurunuza çıkmak istiyor.
Kral ve kraliçeye selam.
Bilge Yuzarsif'e selam.
Hoş geldin Yuzarsif. O kadar işe dalmışsın ki bizi unuttun.
Vazifemi yapıyorum. Haberci gönderip beni çağırttınız. Ben de geldim.
Son günlerde yapılan çalışmalardan haberdar olmak istedim.
Henüz bir şey yapmadım ekselansları. Bilgilerimiz tamamlanmadan harekete geçmek bir işe yaramaz. Örneğin Mısır halkının kaç kişi olduğunu, kadınların, erkeklerin ve çocukların sayısını bilmeliyiz. Bu sayı şehirlere göre nasıldır? Kaçı şehirlerde, kaçı köylerde yaşıyor? Ne kadar ekilebilen toprağımız olduğunu ve bunların hangi bölgelerde bulunduğunu bilmeliyiz. Bundan sonra gerekli adımları atabiliriz.
Ekilebilen topraklarımız sadece Nil'in etrafında. Bunları tespit etmek o kadar zor değil.
Ben suyu olan her toprağın ekilebileceğini düşünüyorum. Bu 7 yıllık bolluk döneminde yalnızca Nil'in suyu bollaşmakla kalmayacak, aynı zamanda Allah'ın izniyle yağmur bütün Mısır topraklarını bereketlendirecek.
Senin bu biricik Tanrın ne güzel şeyler yapıyor. 7 yıl boyunca bütün Mısır'a yağmur...
Bu durumda bütün Mısır topraklarını ekebiliriz.
Çiftçilere ellerinden geldiği kadar ekim yapmalarını söylemeliyiz. Ürünlerini Mısır devleti uygun fiyata satın alacaktır.
Buğday almak için bu kadar çok parayı nereden bulacağız?
Birincisi vergi muafiyeti getirerek ve toprak karşılığında buğday satın alarak olacak. Herkes Mısır devletine verdiği buğday ölçüsünde üzerinde çalıştığı toprağa sahip olacak.
Bu topraklar tarih boyunca devletin dayanağı ve Mısır krallarının iktidar garantisi olmuştur. Bunu nasıl başkalarına bağışlayalım?
Bunlardan vazgeçersek yönetimimiz çok zayıflar.
Karşılığında Amon Tapınağı'nın bütün servetine ve mülklerine sahip olacaksınız.
3000 yıldır Amon'un mülklerini hiç kimse kahinlerden alamamıştır. Siz nasıl alacaksınız?
Biz zorla kimseden bir şey almayacağız. İsteyerek verecekler.
Ben hala cevabımı almış değilim. Toprakları bağışlarsak devletimiz zayıflar.
Kimseye bedava buğday vermeyeceğiz. Ne kahinlere ne de zenginlere. Ya altınlarını ya da toprak ve mülklerini vermeliler. Bu şekilde çiftçilere bağışladığımız toprakları geri almış olacağız.
Eğer zenginler ve kahinler kendileri buğday stoklarsa bizden buğday satın almak zorunda kalmayacaklar.
Mısır devletinden başka hiç kimsenin buğday stoklayamayacağından emin olabilirsiniz.
İhtiyaç duyulan sermayeyi temin etmek için başka bir yol yok mu?
Evet, var. İzin verirseniz ilk fırsatta halkla konuşmak istiyorum.
Halktan yardım isterseniz işbirliği yapacaklarını mı düşünüyorsunuz?
Bize yardım edeceklerini ümit ediyorum. Bu arada büyük rüya tabircisinin cesedini Nil'den çıkardıklarını öğrendim.
Boğulmuş mu peki?
Hayır, onu boğduklarından eminim.
Yani kahinler onu öldürdüler mi?
Efendim, onun Yuzarsif'in yaptığı rüya yorumunu teyit ettiği için tapınak tarafından cezalandırıldığını düşünüyorum.
Hayır. Sanırım katili tanıyorum. Ankmahu kahinleri bu amaç için kullanmaz.
Yaptıkları zulüm ve işledikleri cinayetlerin haddi hesabı yok. Bir an önce önlem almalıyız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.